Domates üreticisiyiz. Bu yılki ürettiğimiz domatesleri pazar bulamadığımız için Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne müracaatta bulunduk. Dar gelirlilere bağış yapmak istedik ve belediyeye bağış yaptık domateslerimizi. Kota koydular. Dışarı ithalat, ihracat yapanlara kota koydular. Dış pazarımızı kapattılar diyelim yani. Onun için iç pazara da üretim fazla geldi. Satış olmadı. Bizzat ben kendim gittim belediye. Onlar da uygun gördüler. Hiç olmasa bu şekil dar gelirlilere bizim de bir şeyimiz olsun. Belediye de personelleri gönderdi. Kendileri topladılar. Yani onun için hiç olmasa domates kendini imha etmeden ihtiyaç sahiplerine ulaşsın yani. O bizi memnun etti zaten yani. Belediye bu işe el uzatması yani bizim para kazanmamızdan daha güzel oldu diyebiliriz yani. Hiç olmasa ihtiyaç sahiplerine ulaşsın. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Çok mükemmel bir şey. Teşekkür ediyoruz ona. En azından ihtiyacı olanlar ihtiyacını gideriyor. Belediye de bu organizasyonu sağladığı için onlara da çok teşekkür ederim. Bilhassa Ahmet Bey'e.
Valla yardım için domates topluyoruz. Bizim de bir katkımız olsun diye. Dar gelirli ailelere yardım olsun diye topluyoruz. Buradan tarla sahibine ve belediyeye teşekkür ederiz.